Merhabalar, ben Erkan Taş. Ordu Fatsa doğumluyum. Fatsa'da Quick Sigorta acentisiyim. 2017 yılından beri, yani 4 yıldan beri Quick Sigorta acentisiyim. Bundan 2017 öncesinde bankacıydım. 8 yıl bankacılık yaptım. Aynı sayılır bankacılık, sigortacılık. Ben Kütahya'da Dumlupınar Üniversitesi Maliye bölümünü bitirdim. Daha sonra Akbank'ta çalıştım burada 8 sene, 8 yıl. 2017 yılının başında QuickSigorta ile beraber sigorta sektörüne girmiş oldum. Şöyle Quick Sigorta'da Eyüp Bey var, Eyüp Özsoy. O da Fatsalı tanıdığımız. Onun aracılığıyla oldu, iyi oldu. Yani Quick Sigorta'nın ilk acentisiyiz biz. Sigorta sektöründe Quick Sigorta ile beraber başladık diyebilirim yani. Aynı anda başladık. Onlar da 2017'nin yıl başında başladılar. Biz de o şekilde beraber bu yola çıkmış olduk Quick Sigorta ile. Biz Eyüp Bey'in amcasının oğlu Engin Özsoy'la ortağız. Engin Özsoy şu an burada değil, köyde <laughs> fındık işiyle uğraşıyor. Engin abiyle daha çok trafik sigortası, kasko, DASK, yangın sigortası, sağlık sigortası, yani sigorta ile ilgili her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Engin abiyle beraber biz yeni başladık. QuickSigorta ilk açıldığında biz acentiliğimizi aldık. Onunla da ilk yeni tanıştık yani. Engin Bey'le de yeni tanıştım. Quick'le de yeni tanıştım. Hep böyle ilkler Quick Sigorta'nın etrafında birleşiyor. Engin abiyle beraber biz Fatsa'da, yani lokasyonumuzda Quick Sigorta'yı çok tanıttık. Çok anlattık insanlara. Gerek sosyal medyada olsun, gerek ofiste olsun bayağı anlattık. Çok konuştuk insanlarla ve işe yaradı. Şu an Quick Sigorta'yı Fatsa'da bilmeyen yok. Pandemide evden yardımcı olduk müşterilerimize. Sıkıntı olmadı. Yani müşterilerimiz zaten anlayışlılar. Fatsa'nın insanları, yani birbirimizi tanıyoruz. Doğma büyümeli herkes birbirini tanıyor. Evden yardımcı olduk. Şöyle Fatsa'da sigortacı olmak tabii Fatsa yeni yeni gelişiyor. Sigortanın her ürününde bilgi sahibi değil insanlar. Biz işte bu Engin abiyle beraber bilgi vermeyi çok seviyoruz insanlara. Sigortanın her dalıyla ilgili bilgi veriyoruz. Müşteri trafik sigortası yaptırmaya geliyor. Biz ona sağlık sigortasını anlatıyoruz. Yangın sigortasını anlatıp bilgi veriyoruz. Müşterinin hoşuna gidiyor. Daha önce böyle bir uygulama Fatsa'da pek yoktu. Yani insanlara bilgi verilmiyordu. Şu an yani o konuda diğer arkadaşlar da bize örnek aldılar. Bilgi veriyorlar müşterilerine.
O yönden insanlar memnunlar yani. Bankada 8 yıl geçirdim. Yani çok insanlarla tanıştım. Çok yakından, nasıl söyleyeyim, yakından hizmet verdim onlara. Yani işte işin içerisine para girdiği zaman kredi, para, yani insanların özel hayatlarının, yani parayla ilgili her şeylerini biliyorum çoğu insanın. O yüzden bir güven sağladım onlara. O güvenin de devamı geliyor yani müşterilerimiz bizi burada buluyorlar. Sıkıntı olmuyor yani, geliyorlar, bizi buluyorlar. Aynen bankadaki gibi devam ediyoruz çalışmaya. Yani sigorta sektöründe şu anda komisyon oranlarımız biraz düşük. <laughs> Onda herhalde düzeltme olacak. Yani acentelerin gelirini biraz daha yükseltecekler. İnsanlar sigortalarını internetten yapmaya başladılar, almaya başladılar. Onda bir sıkıntımız var ama biz işte bu bilgi verişi, bilgi akışı sayesinde onunla biz engel olmaya çalışıyoruz. İnsanlar bilgi karşısında başka bir insanı gördüğü zaman, bilgi aldığı zaman bırakmıyor yani. Ekrandan değil de senden çalışmak istiyor. Evet, evliyim. 7 yaşında bir kızım var. Adı Miray. Eşimle bankada tanıştık. O muhasebeci, ben bankacı. Bankaya gelip giderken tanıştık. Sonra görüşmelerimiz başladı. Evlendik. Ama Miray ilgileniyor şu anda. Kaskoyu biliyor, trafik sigortasını biliyor, hayat sigortasının ne olduğunu biliyor. 20 yıl sonra mesela Miray'ı Quick Sigorta'nın genel müdürlüğünde CEO olarak görmek isterim. Ahmet Bey, sizin yerinize <laughs> Miray geliyor, hazırlanıyor şu anda. Zaten evde soruyor, baba sigorta nedir, ne işe yarar? Biz konuşurken araya giriyor yani, meraklı.
Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.